Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle videolarımdan en komik videoyu izleyeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Aa arkadaşlar baksanıza. Kaplumbağa çocuğu düşürüyor. Aa, yapıyorlar. Şeyle. <laughs> Oo. <laughs> Şimdi bitirdi. Salatalıktan tuttu. Arkadaşlar bu sefer de yine kedi salatalıktan tuttu. Aa arkadaşlar ördek tuza şey yapıyor. Ayaklarına deliyor deliyor. Tuzla tortuyor, ürtüyor şöyle. <laughs> Arkadaşlar kedi peçeteleri topluyor, yani şöyle yere yere topluyor. Peçeteleri bitirdi.
100%.
Şimdi bir erkek çocuğun arkadaşlar bunu bilen var mı? O yılan gibi şey bilen var mı? Arkadaşlar kedi ve tuş mu? Papağan mı o ya? Tuş. Ha. Kedi ve tuş oynamış gibi yapıyor. Ay. Tuşun şöyle üstüne atıyor patisiyle.
Burada. Ne? Ha. Kedi ve tuş yine kavga ediyorlar. Arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.